Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, salonumuzda bulunan misafirlerimiz, ekranları başlarında bizi izleyen Beylikdüzü hemşehrilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsimleri tek tek geçmek istemiyorum. Bizler için burada bulunmamızın vesilesi olan bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Benden önce AK Parti Grup Başkan Vekilliğimizi yapan Fatih Vanlıoğlu Beyefendi'ye bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Dünyanın gündeminde olan Covid on dokuz pandemi süreciyle alakalı konuşmamı yapmak istiyorum. Geçtiğimiz Aralık ayından beri dünya küresel düzeyde bir salgın koronavirüs ile mücadele ediyor. Bu süreçte kendisini dünyanın sahibi sanan birçok güçlü ülkelerin bile sağlık sistemi çökmüştür. Birçok ülkede kimi zaman yüksek tedavi giderleri ödenemediğinden, kimi zaman yoğun bakım ünitelerinin yetersizliğinden çoğunluğu yaşlı on binlerce insan ölüme terk edilmiştir. Şu anda küresel salgının belli ölçekte de bir yavaşlama görülse de sona gelmiş değildir. Halen krizin etkileri devam etmektedir. Peki bu küresel salgın sürecinde Türkiye nasıl bir duruş sergiliyor? Nasıl bir performans gösteriyor? Türkiye'nin bu süreci en başarılı götüren ülkelerin başında geldiğini birçok ülke yetkilileri de teslim ediyor. Türkiye'yi eleştirmek için her zaman tetikte bulunan B B C gibi kanallar bile Türkiye'nin dü- bütün dünyaya örnek başarısı yaptığı programlar yayınlıyorlar. Türkiye'nin gerek çok erken aldığı önlemler, gerek erken teşhis ve erken tedavi üstünlüğü, gerek yoğun bakım ünitelerinin yeterliliği başta olmak üzere sağlık altyapısıyla, gerek ölüm oranını yüzde üçe düşürmesiyle, gerek yurttaşlarına tek tek kuruş para ödetmeden tedavi etmenin bu sürecin örnek alınması gereken ülkenin olduğunu ve devlet olarak büyük bir başarı hikayesi yazıldığının altı çizildi.
Bu salgın sürecinde hükümetimizin yeni şehir hastaneleri ve diğer hastanelerin inşaatlarını devam edip Türkiye'nin büyüklüğünü bir kez daha göstermiştir. Türkiye bu zorlu süreçte sadece kendi vatandaşlarına hizmet etmekle kalmadı. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere dahil dünyanın yardım talep eden yüze yakın ülkesine sağlık, araç, gereç yardımlarına bulunarak erdemli siyasete bir de başarı hikayesi yazmıştır. Batı'da otuz bin dolar, yirmi beş bin euro gibi ödemeyi göze almadan kimse hastane kapısından içeri dahi sokulmazken Türkiye korona ile ilgili test, teşhis ve tedavi hizmetlerini vatandaşlarına ücretsiz sundu. Süreçte milletimizin adeta bir seferberlik duygusu içinde birbirine kenetlenmesi, kardeşçe dayanışması, fon oluşturması ve yardımlaşması ise göğsümüzü kabartan en önemli işlerdendir. Süreci büyük bir başarıyla yöneten Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kriz sonrası yeniden yapılacak, yapılanacak dünyada ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerinin ötesinde bir konuma ulaşabileceğini yürekten inanıyorum sözü hem bir umut hem bir gerçeği işaret ediyor. Güzel günler yakında inşallah. Yeter ki maske, mesafe ve hijyen kuralına uyarak görev ve sorumluluklarımızı göz ardı etmeyelim. Bu süreçte hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Tedavisi devam eden kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Milletçe en büyük teşekkürü ise elbette ki vefakarca, cefakarca hayatını ortaya koyarak büyük bir destan yazan sağlık çalışanlarımızdır. Allah onlardan razı olsun. Onlara en anlamlı teşekkürü kurallara uymak olduğunu bir kere daha altını çiziyor. Çok güzel bir geleceği tesis edeceğimiz dair mutlu inancımız bir kere daha vurgulayarak hepinizi saygıyla selamlıyorum.